Yeni dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste sehpayı modellemeye başlayalım. Burada gördüğünüz gibi sehpamızın basitçe ölçüleri verilmiş. 65 santim, 44 santim demiş. Yükseklikte 33 santim olarak verilmiş. Biz isterseniz yapalım hemen. Bir tane box oluşturacağım odamızın ortasına. Şöyle. Move komutumuz aktif. Z ekseninde 33 santim yükseltiyorum bir kere. Gördüğünüz gibi. Bunun yüksekliğini 3 santim ya da 3 santim olarak değiştiriyorum. 3 santim fazla da gelebilir. Duruma göre bakacağız. Şurası 2 santim diyelim. Uzunluk neydi? 65, 65'e 44. Tersini yapalım şöyle. 44'e 65. Tamamdır. Sehpamız bu şekilde olacak. Tabi bunu ne yapıyorum? Editable Poly ile bölüyorum. Aslında bu biraz daha küçültebiliriz arkadaşlar. 60 diyebiliriz. 50 santim desek fazla. 44 diyelim. Editable Poly. Editable Poly yaptıktan sonra tamamını seçiyorum. Connect komutuyla bir tane segment atıyorum. Sonrasında şu yüzeyi seçip siliyorum. Simetri modifierini açıyorum. Modifier listen Y ekseninde flip diyorum. Şu an bakın düzeldi. Bu işlemden sonra biraz şöyle ayıracağım arkadaşlar. Neden ayıracağım? Bakın şu kısım ayrı. Orta kısım. Sehpayı görebiliyorsunuz. Şurada bir ortada bir ayrıklık söz konusu. Hemen geçelim. Güzel. Bu kadar yeterli. Editable Poly moduna geçip Show End Result sonucuna tıklayıp şu yüzeyleri seçelim. Bakın şu kısmı seçiyorum border komutuyla. Zaten seçebileceğim tek bir yer var. O da açık kısım. Cap komutuyla kapatıyorum. Şu an kapandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de tamamını seçelim. Şu yanlar hariç. Ne yapıyorum? Chamfer komutunu uyguluyorum. Okey. Şimdi yanları seçelim. Ring komutuyla. Bir de buradan chamfer uygulayalım.
Önce loop diyelim. Şimdi ring diyelim. Pardon, chamfer verecektik. Evet. Komutumuzu verdik. Şimdi şu alt tarafa şöyle boydan seçelim. Veya şu alttan seçebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane segment atayabiliriz. Bir referans resmimize bakalım. Veya şuradan yandan önce atayalım isterseniz. Yandan atayalım. Şu kenar kısımları oluşturalım. İki tane şöyle yanaştırıyorum. 90 santim. Daha doğrusu 90 birim. Okey dedim. Şimdi tekrar chamfer vereceğim. Bir de bunları ayıracağım. 1 santim olarak yaptım. 1,5 nasıl olur? Bir de kalsın. Sonrasında connect komutuyla arkadaşlar bir de bunlara segment atayalım. Bir tane. Onu da şöyle çekiyorum kenara. Bu arada tamamını seçmişiz. Biz sadece şuraları seçeceğiz. Connect. Şu kısımları seçip extrude komutunu veriyorum. 3 santim. Şu kısmı yapıyoruz. Evet, burayı yaptık. Tekrar bakalım. Veyahut şöyle yapabiliriz. Şunu komple indirelim arkadaşlar. 2,5 santim olarak indirdim. Şuraları seçip çıkartalım. Burayı extrude'la indirelim aşağıya. Bence böyle daha iyi oldu. Snap'lerle de aşağı doğru hizalarız. Şu şekilde.
Ctrl Z yapıyorum tekrar. Şuraya 3 santimi yeniden vereceğim. 2,5 değil de 3 vereceğim. Çünkü küçükmüş gibi göründü gözüme. Evet. Aynı zamanda şuraları seçelim karşılıklı. Hatta tamamını seçelim. Ring diyelim. Connect. Chamfer verelim. Neden? Şuradan parça atacağım arkadaşlar. Connect'le daha doğrusu vertexlerimizi şöyle uzaklaştırıyorum. Şimdi chamfer veriyorum. Bu işlemden sonra karşılıklı seçiyorum arkadaşlar. Inset. Sonrasında bevel içeriye doğru ilk olarak. Tekrar inset. Yine bevel verelim. Bu sefer karşılıklı yüzeyleri tutup bridge komutuyla birleştirelim. Şimdi bir de şu yüzeyleri birleştirdik mi? Extrude 2 santim. Okeyledikten sonra snap'lerle şöyle düzeltiyoruz. Şimdi bu işlemleri de yaptıktan sonra şu yüzeyleri bir seçelim arkadaşlar. Tamamını. Şu Show and Result'u bir kapatalım. Nereleri seçtiğimi bir net göreyim. Kontrol tuşumla seçimlere devam ediyorum.
Bakıyorum orayı seçmişim. Şuraları da seçelim. Şu seçimlerde zorlanıyorsanız realistik modu kapatıp Shaded'dan kolaylıkla seçim yapabilirsiniz. Fark etmez. Benimki realistik olarak kalsın şimdilik. Ctrl Z, yanlışlıkla seçimi iptal etmişim. Tekrar seçiyorum. Elimi bir an kontrol tuşundan kaldırınca otomatik olarak arkadaşlar seçim yeniden başlıyor. Ona dikkat edin. Sanırım seçilmeyen yer kalmadı gibi. Şuralar önemli. Evet, tamamını seçtik şu an. Chamfer verelim. Tabii 0.1. Evet, sehpamız tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ben şu kısımları biraz beğenmedim. İşin aslı. Biraz daha geniş olabilir. Front'tan ya da left'ten bakalım. Şuralar arkadaşlar. Yani şu kısım biraz daha geniş olabilir. Biz de şöyle ufak bir genişletme yapabiliriz. Boy kısmına bakalım şöyle referans olması için. Yaklaşık olarak aynı boyutlarda gibi. Biz şuradan referans aldık arkadaşlar. 33 santim diye. Belki daha da düşük olabilir. Örneğin 30 santim. Şimdilik 33 kalsın, duruma göre düzeltiriz. Şöyle geçelim. Sehpaya şu kaplamayı atayalım.
Evet. Sehpamızı da neredeyse bitirdik. Ufak bir şey daha yapacağız. Şuradaki detaylarımız, vidalar. Onları da yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Bunun için bir tane silindir oluşturuyorum. Şuraya hemen bir santim, daha doğrusu bir tane segment, yükseklik segmenti atıyorum. Poly'e çevirelim. Şu yüzeyleri delete komutuyla siliyorum. Border'ı seçiyorum. Şu an scale komutu elimde. Shift'e basarak şöyle kopyalıyorum. Aşağı doğru çekelim. Cap komutuyla kapatalım. Şurayı da seçelim arkadaşlar. Olduğu gibi loop. Biraz geriye doğru çekiyorum. Ring. Connect komutuyla. Mesh smooth verdik mi bakalım nasıl bir etkisi oluşacak. İç kısmı biraz daha düzeltmemiz lazım. Bunun için bir kısa yolumuz var. Ben her zaman kullanırım. Swift Loop komutu Graphite Tools içerisinde. Buna bir hemen kısa yol atayalım. İsterseniz Customize User Interface'den Hotkey kısmına gelelim. Alt tarafta S'ye geliyorum. Swift Loop'u bulacağım. Bakın burada. Benim kendi kısa yolum Ctrl Alt V. Ya doğrusu Alt V'ye bakalım. Evet, Alt V. Assign dedim. Alt V komutunu atadım. Şimdi bakın Edge modundayken istediğim gibi Alt V'ye bastığımda otomatik Swift Loop'u aktif hale getirebiliyorum. Şimdi Mesh Smooth verdik mi? Daha güzel olacaktır. Bunu kopyalıyorum. Instance diyelim.
İkisini birden kopyalayıp mirrorlayalım arkadaşlar. X ekseninde instance. Evet. Tamamını seçelim. Sehpa. Sehpamız da burada bitti arkadaşlar. Sonraki modelleme dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.